Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün mutfağımda yine çok farklı bir bakliyat pişecek. Bodrum baklası ya da gambilya baklası. Bodrum, Aydın ve Söke çevresinde yetişen bir tür yabani bezelye aslında. İsmini de gambilya bitkisinden alıyor. Yani bu baklanın yetiştiği bitkinin adı gambilya bitkisi. Yabani bir bitki. O çevrede yaşayan köylüler, çiftçiler bunun üretimini de yapıyorlar. Şöyle çok lezzetli bir bakliyat türü. Kırık bezelyeye benziyor ama mercimekten de büyük, sarı mercimeği de andırıyor. Birazcık ondan daha büyükçe böyle. Genelde ya çorbası ya da ezmesi yapılıyor ama ben bugün salatasını yapmak istiyorum. Önceden suda bekletmeye gerek yok. İyice yıkadıktan sonra haşlanmaya bırakacağım. Zaten çok çabuk haşlanan bir bakliyat türü. Aşama aşama sizlerle paylaşırım. Umarım çok güzel bir görüntü ortaya çıkar. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi baklam haşlandı. Bodrum baklası ya da gambilya baklası. Çok çabuk haşlanan bir bakla. Kaynamaya başladıktan sonra yalnızca yarım saat haşladım. Şöyle görüyorsunuz. Birazdan altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bodrum baklasını güzelce haşladım, süzdüm, soğudu. Şimdi harika bir salata yapacağım. Şurada kimyonum var, karabiberim var ve tuzum var. Şunları güzelce bir döküyorum. Kuru soğan, kırmızı kuru soğan özellikle tercihimdir. Biraz limon suyu, biraz nar ekşisi ve birazcık da hakiki zeytinyağıyla şöyle şunları güzel bir harmanlayayım. Ama nasıl güzel kokuyor, nasıl güzel kokuyor. Baharatlarını önce karıştırıyorum ki baklalar o lezzeti birazcık alsınlar.
Sonra bol yeşillik. Ben marul ve maydanoz doğradım. Şöyle. Siz isterseniz taze soğan da bırakabilirsiniz. Burada ise her zaman için benim kuru bakliyatlarda kullanmış olduğum kurutulmuş domatesim, kornişon turşum var. Ve 2 diş de sarımsak. Sarımsak bırakmasanız da olur ama ben sarımsağın bu tip salatalardaki aromasını çok seviyorum. Şimdi bunları güzelce bir karıştıracağım. Sonra tadına, tuzuna bakacağım. Yağına, baharatlarına. Eksik bir şey varsa tekrar bırakırım. Ama bu salatayı yaptığınızda şöyle bir yarım saat falan tadını tuzunu alması için bir köşede bekletmeniz daha iyi olur. Of, çok güzel kokuyor. Vallahi yemek için var ya. Of, sabırsızlanıyorum. Ay, karıştırırken bile böyle hep etrafa döküldü. Kusura bakmayın. Evet, şimdi tadına tuzuna bakacağım ve sonra tekrar karıştırma işlemine devam edeceğim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Videomu beğenerek ve de kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum.